Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videomuzda yine karşınızdayız. Bugün bir turnuva maçı, bir tane de normal maç atıp videomuzu bitireceğim. Şimdi videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
İlk başta normal bir savaş yapalım. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Şu fırına at. Evet, bakalım. Ya ne yaptın sen öyle ha? Al. Ha. Yani biz işimizi bilmiyoruz mu yani? Sen bunu mu demeye çalışıyorsun? Yani o onunla ilgilenecek. Ben şimdi biniciye attım ha. Gerçekten bitirdiler bizi ama neyse, binicimiz vurdu hiç olmazsa bir tane. Haydi oğlum. Allah, adam aldı bizi. Neyse, fırın çalışıyor hiç olmazsa. Şunu şuraya koyalım. Yok ya. Bir de öfke büyüsü attı. Boşa attın. Hadi aslanlarım benim. Fırın hadi. Yaparsın oğlum sen. Orayı sen alırsın ya. Sende de iksir kalmadı. Bende de iksir yok. Oo! Bir tane de vurdu. Git oğlum hadi. Hadi al orayı. Orayı alın abi. Heh. Aferin ya. Aslanlarım benim be. Aslanlarım benim be. Sen gittin. Yani kalırın yok. Şansımıza bu arada on ikinci seviye köy binası çıktı. Ama olsun abi, on iki on ikidir yani. O bizi yene, yense yenecek yani. Şuraya atalım bunu. Gel sen gel. Yani buna hiç çözümüm yokmuş gibi geliyorsun bunları atıyorsun. Eşek miyiz biz abi? Burada kafamızda eşek mi yazıyor? Ver ver şunu şuraya. Bu sefer bu tarafa gidelim, buraya saldıralım. Aa, adam vazgeçti oyundan galiba. Hayda, domuz biniciyi de atayım. Yok, yok şuradan atayım madem oyundan vazgeçtin. Biz de üç yıldız oynayalım yani. Değil mi arkadaşlar? Yani gidip de A iki yıldız almışız, A üç yıldız almışız yani. Çok önemli bir şey değil. üç alırsak daha iyi tabii yani. Evet, üç yıldız almayı başardık arkadaşlar. Güzel bir windi. Kolaydı. Kolaydı yani. Onu açık söyleyelim. Ama bu mega şövalye, şimdi bir tane hakkım kalmış. Şundan bir maç atacağım. Bu büyük ihtimalle zor bir maç olacak. Ya da ya ben onun için kolay olacağım ya da zorlayacağımız bir maç olacak, bizi bekliyor.
Savunma bakın bum bum bunda iki, de, iki defa yenildim ben abi. Bunda önemli olan savunma yapmak. En önemli şey savunma. Şu anda savunmayı az da olsa yapabildik yani. Şunu şuradan atarsak işimizi görür diye düşünüyoruz. Vur oğlum. Vur onu öldür. Onu öldür, aferin. Tamam. Tamam olsun. O boşa gitti hiç olmazsa. Şunu şuradan atalım. Şunu kullanmak istiyorum. Görün. Öfkeli bir şekilde oyuna başlıyor. Direkt saldırıyor abi. Gördüğüne saldırıyor. Bunu atmayacağım şimdi çünkü ee, kendisi benim büyücüme karşı atacak. Bakın. Daha ağzındaki laf bitmedi. Attı adam. Yani ben biliyordum yani böyle bir şey olacağını. E şimdi sen naneyi yemedin mi? Yedin. At şunun arkasına şunu. Havacı gönderme, ben seni göreyim. Hop. Gitti. Gel buraya gel. Gel. Oh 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 vurdu ona da. Oy bir tane daha vur. Allah'ına taparım senin lan. Bombacı mülayim. Sen kralsın. Ama şimdi sen onu oraya attın, ben atacaktım bombayı, atmayacağım, vazgeçtim abi. Ne atalım ne atalım? Büyücü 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 iyidir. Büyücü şuradan atalım. Büyücü oraya gidene kadar, ortaya gidene kadar sekiz iksir dolarsa bir bu bir de bu arkasından verdik mi? Tamamdır abi. Şunu bir atalım. Şunu da şöyle şuraya bırakalım abi. Çünkü açıldı. Evet, çok güzeldi. Çok güzeldi. Tam yerinde koyduk. Yumruğumuzu koyduk abi. Efsane vurduk. Güzeldi. Sen hemen şuraya in. Tamam mı? Abi yok, o alacak orayı. Ben ona savunma yapamayacağım ama güzel oldu. O onu alsın, ben iki tarafı da alacağım şimdi. Güzel oldu. Haydi. Haydi bir tane daha. Sen kralsın. Senin benim adamlarıma vurmana izin vermeyeceğim. Güzel. Güzel. Haydi lan buradan. Hukuk seni. Atmıyorum bir daha şeyi. Zaten alev topu şu anda bizim işimizi görecek. Aynen öyle ve aldık. Çok iyi bir maçtı. Kıran kırana geçti ama bizim taktiksel anlayışımızı bilmiyor bu adamlar kardeş. Yani adamı tokat manyağı yaparım ha. Ayık olun. Güzeldi. Şunu da bir açalım sizin önünüzde.
Kısa bir video ama Clash Royale böyle abi. Clash Royale bu şekilde. Ya bu arada klan vardı, klanı bozdum. Yeni klanlara açığım. Bu videoyu izleyen arkadaşların klanı falan varsa beni davet etsinler abi. Ben gelirim yani. Mümkün mertebede gelmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.